Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Umarım iyisiniz canlarım. Ee, hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Bin aboneyi geçtik canlarım. Ee, yine kanalıma eski duruma geleceğini biliyorum. Çok teşekkür ederim hepinize, ilginize, alakanıza. Yorumlarınız için ayrıca teşekkür ediyorum canlarım. Bu arada kanalıma abone olmayı, e, videolarımı izledikten sonra beğeni butonuna basmayı, zil butonuna basıp yeni gelen videolardan haberdar olmayı ve yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Evet, in, e, özel açılım için bana Instagram adresine ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi videolarımın alt kısmında etiketliyorum arkadaşlar. Evet canlarım. E, bugün ne yapacağız? Bugün Kova burcu e, bakmayı istiyorum. Kova burcu planladık. E, Kova burçlarıyla ilgili hem e, kahve tarot açılımı hem burç yorumları yapmak istiyorum sizlere arkadaşlar. Bakalım kovaları bugün e, ayın üçü. Ben yayınlayacağım ayın dördünden. E, Eylül ayı diyelim. Bakalım Eylül ayında kova burçlarını neler bekliyor. Ee, geçelim açılımımıza. Kova burcu gezegeni Uranüs'ü biliyorsunuz. Yönetici gezegende Satürn ve e, Uranüs. Yani Satürn de etkilidir kovanın e, yönetiminde. E, renkleri mavi ve yeşildir arkadaşlar. Metali alüminyumdur kova burçlarının. Arkadaşlar kova burçları çok hiperaktif, çok zeki, çok zeki, olağanüstü zekaya sahip burçlardır. Ee, hiperaktif olarak genellikle çalışmayı çok severler. Zekalarıyla çalışmayı severler arkadaşlar. Mantıklı burçlardır. Ee, genellikle cömert oluyorlar, arkadaş canlı oluyorlar, e, ekmekli oluyorlar arkadaşlar. Böyle e, bereketli oluyorlar. Yani birilerine yardım etmeyi çok severler. E, merhametli oluyorlar genellikle ama çok sinirli oluyor kova burçları. E, kova burçlarını fazla sinirlendirmeyeceksin. Kova burçlarını kısıtlamayacaksın. Özgürlüklerine çok düşkün oluyor kovalar arkadaşlar. Kova burçlarının en iyi anlaşacağı burç e, ateş burçlarıyla iyi anlaşıyor e, kovalar. E, en iyi anlaşacağı burç koçtur. En iyi anlaşacağı burç ikizler, yay burcu, e, terazi burcu e, bunlarla çok iyi anlaşıyor. Kova burcu olumludur. Kovayla da olumludur. E, teraziyle de çok olumludur kova burçları. E, e, sıkıntı yaşayabilir kovalar su gruplarıyla. Yengeç, balık, akreple. Bu arada arkadaşlar burcu kova ve yükseleni kova, ay burcu kova olanlar için açılım yapıyoruz. Ve dediğim gibi anlaşıp anlaşmama konusunda yönetici e, yükselen burçların etkisi çok büyüktür.
E, bunu dikkate alalım. Yani yüzde yetmiş yükselen burçların etkisinde oluyor şahıslar. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Evet, olumsuz hiç anlaşama, anlaşamayacağı burçlar su gruplarına akrep, yengeçle sıkıntı yaşayabilirler. Yine diyorum, yükselen burçlar etkilidir. Ee, Oğlak burcu ile e, toprak burçları ile e, Oğlak, e, e, Boğa ve Başak burçları ile sıkıntı yaşayabilirler arkadaşlar. Evet, geçelim hiç vakit kaybetmeden. Bakalım kova burçlarını Eylül ayında neler bekliyor bakalım. Umarım güzel çıkar. Umarım güzel açıklama yaparım. Ben de mutlu olurum. Sizi de üzmemiş olurum. Ee, ne çıkarsa onu söyleyeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım kovalar. Bu arada yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınız benim için gerçekten çok önemlidir. Böyle e, seve seve e, dinliyorum, yorumlarınızı izliyorum ve hepinize cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Evet, haydi bakalım kova burçları Eylül açılımına. Evet, dakika bir gol bir. Kova burcuna rahatsızlık veren toprak grubu kartlar çıkıyor. Kova burcu hmm, yorumlayacağım canlarım, bir açılı, açayım önce. Evet, İnşallah güzel çıkar. Evet arkadaşlar, kova burçlarını sıkıntı veren burçlar var. Kova burçları iki, ilişki durumları biraz karışık olarak gözüküyor. Kova burçları e, yani aileli olan kovalarda sıkıntı yaşıyorlar. E, aileli olan kovalarda kova burçlarının üzerine düşen ağırlıktan bayağı bir e, cebelleşiyor kova burcu. Bu ilişkiyi bitirmeye çalışıyor. E, yani e, çok tolerans tanımış kova burcu karşı tarafa ve bu e, burç olarak toprak grubu gösteriyor. Boğa, Başak, Oğlak gösteriyor arkadaşlar. Veya yükseleni Boğa, Başak, Oğlak'tır. Kova burcu erkeklerini sıkıntılı gördüm. Kadınlarını da keza öyle. Aileli olan kovaların arasında problem var. Yani artık kesin kararını vermiş olarak görüyorum kovanı. Ee, tabii ki ailesinde sıkıntı olan kovalardan bahsediyorum. Bir boşanma, bir ayrılık söz konusu olabilir diye kartlar uyarıyor. Bu arada arkadaşlar bu genel ve kolektif bir açılımdır. Üzerinize uyanları kabul edin, alın, uymayanları geri evrene iade edin diye tavsiyede bulunuyorum size. Kova burcu kararını vermiş ve çok da üzgün kararından ama yapacak bir şey yok. Çünkü bu ilişki bir yere gitmiyor. Ee, bir ayrılık söz konusudur Kova burcu. Kova burcu artık e, yeni e, düşünüyor ve e, ayrılıktan sonra diyor yeni ilişkime yeni e, bir sayfa açacağım, yeni bir yenilikle e, hayatıma devam edeceğim diye düşünüyor. Burada e, Kova burcu erkeklerinden bahsediyorum.
E, genellikle şimdi kova kadınları, kova kadınlarını da üzgün gördüm arkadaşlar. Kova kadınlarında sıkıntı veren burçları su grubu ateş gösteriyor. Ateş ve su grubu gösteriyor. Kovalara çok sıkıntı vermiş. Kova arkasından üzgün, kalbi yaralı ve sıkıntılı. Ee, bekliyor, bekleme durumunda ama kalbi gerçekten yaralı ve içinde çok öfke biriktirmiş, öfkesi var. Karşı tarafı bekliyor ki bu öfkesini resmen e, püskürsün karşı tarafın üzerine. Kova burcu e, kadınını de erkeğini de kariyer olarak aşkta biraz sıkıntılı gördüm. Şimdi açıklayacağım devamını. Kariyere geçelim. Kova burcu özellikle bu ayın sekizinden sonra çok önemli gelişmeler olabilir diyor. Yani gösteriyor çok büyük gelişmeleri. Kova uzun süredir sıkıntı yaşayan kovalar, iş arayışında olan kovalar, yatırım yapmak isteyen kovalar ve yükseliş bekleyen, diploma bekleyen kovalar için önemli gelişmeler gösteriyor arkadaşlar. Ayın sekizinden sonra bir haberiniz var bununla ilgili. Ayın yirmisinden sonra ikinci bir haberiniz var bu gelişme ve kariyerle ilgili. Maddi durumda da kendinizi geçtiğimiz dönemlerde sıkıntılı görüyorum ama bu dönem dediğim gibi ayın sekizi ve yirmisi çok önemli gelişmeler gösteriyor. Kova burcunun e, kariyer ve maddi bakımdan e, gösteriyor. Burada Kova burcuna bir değişim çıkmış. Bu bir ev değişimi olabilir, şehir değişimi olabilir, iş değişimi olabilir ve bu değişim size o kadar uğurlu gelecek ki tamamen kendinizi toparlamaya başlayacaksınız. Bu süreç ayın yedisinden başlıyor. yedisinden yirmisine kadar yavaş yavaş devam ediyor. yirmisinde patlama yaşayacaksınız diyor sevgili kovalar. Bu arada yine kahveye daldım, unuttum. Kahveyi de açalım, şöyle bir gösterelim. Ee, Kova burcu arkadaşlarımızın içinde olduğu gibi sıkıntı ve bayağı bir şişmiş olarak sinirli kova içinde sinir küpü, o kadar sinir biriktirmiş ki içinde kova. Artık e, bu şeyden, bu sinirden bir e, dokunuş arıyor, yani öfkesini atmak için bir dokunuş arıyor. Bu arada çok ağır nazarınız var sevgili kova. Üzerinizde çok ciddi bir nazar var. Sizi geren ve sizin psikolojik anlamda huzursuz eden, sizi e, sinirli yapan da bu gerginliktir. E, maddi sıkıntıları var kovanın, ödemeleri var kovanın. Yani geçtiğimiz aylardan birikmiş ödemeleri gözüküyor kova burcunun. Sevgili kovalar, dediğim gibi ayın yirmisinde çok önemli gelişmeler olacak kariyer hayatınızda. Maddi anlamda beklemedik böyle sürpriz paralar ve bereketler geliyor size. Hiç kendinizi üzmeyin sevgili kovalar. Yenilik kartı çıkarmış. Bu yeni bir haberin, yeni bir kariyerin e, ve yeni bir işin e, başlangıcı, ortak yatırımlar için verimli dönemdir diyor. Ayın yirmisinden sonra yapabilirsiniz. Yani ayın son son on gününden bahsediyorum. Sevgili kova, burada bir bayrak çıkmış. Kova bayrağını eline almış, yukarıya doğru tırmanıyor. Bu zirve demektir ve e, uçuyor haberin. Yani gerçekten jet gibi bir e, durum gözüküyor burada. Jet hızıyla olacak bir durumdan bahsediyorum. Bu bir atamadır. Bir e, devlet kapısında problemi olan kişiler, mahkemelik, mahkeme sonucu bekleyen kişilerde bir zafer işaretine işaretini gösteriyor ve başaracağınızı gösteriyor. Uzun süredir mücadele ettiğiniz bir e, bir şeyin sonuçlanmasının simgesidir bu sevgili kovalar. Zamanlama olarak burada ise bu mahkeme midir? Artık bu e, mücadelenin sonucu neyse e, bunu ayın yirmi ikisinde haberini alacağınızı gösteriyor sevgili kovalara. Kova burçları dediğim gibi aşkla ilgili sıkıntıları var. Burada kova burcunun ailesine önemli bir haber var. Kova burcu ailesinde sıkıntı yaşadığını söylemiştim zaten size. Burada da aynı şeyi gösteriyor bana. Kovanın ailesinde büyük bir sıkıntı var. Üçüncü kişi göz, gözüküyor burada arkadaşlar. Kova burcu e, artık net kararını vermiş, kapın açık olarak gösteriyor. Bu ilişki bayağı kötü, bayağı zorlu bir ilişkiyi gösteriyor. Kova gerçekten kendisi de yıpranmış olarak, karşıdakini de yıpratmış olarak gözüküyor. Ve ayrılmanız icap eder diyor. Yani en hayırlısı budur arkadaşlar. Bu bütün ailesinde sıkıntı olan kovalar için geçerli değil. Bu kovanın karşısındaki size tiyolar veriyorum. Toprak grubu gösteriyor. Boğa, Başak, Oğlak. Artık yorulmuş olarak görüyorum bu ilişkiden kovanın. Karşı tarafın sorumsuzluğu, kendine düşkünlüğü, umursamazlığı kovayı yalnızlığa götürmüş ve yalnız kalmış, artık yalnız düşünüyor. Bununla ilgili de sonucu ayrılık kararıdır. Ayrıldıktan sonra kovanın hayatına yeni birileri girecek mi? Girecek. Çok önemli ve döneme geçeceğini gösteriyor. Kova burcu e, sevgili olan kovalarda ise yine bir ayrılık söz konusu. Ateş ve su grubu rahatsız ediyor. Kovanın karşı partneri olarak görüyorum. Kalbini yaralı görüyorum. Ama bu sevgililerin arasındaki problemin çözüleceğini gösteriyor. Zamanlama olarak ayın on sekizini net rakam çıkardı bana. Ayın on sekizinden itibaren bu küs olan kovaların arasında barış imzalanacak ve e, hatta yenilik olarak bir evlilik, bir nişan, bir söz de göstergesi olabilir diyor sevgili kova burçları. Canlarım, bu arada kovalar gerçekten psikolojik olarak çok sarsılmış ve üzgün görüyorum. Burada bayağı rahatsız görüyorum. Sağlık sorunlarının olduğunu gösteriyor kova burçlarını. İki vakit içerisinde diyor bir haber alacaksınız, bir yola çıkacaksınız. Beklemedik bir yol olarak gözüküyor. Bu yolun başında sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Ayın yedisine kadar hiçbir yola çıkmanızı tavsiye etmem. Çünkü sıkıntı gösteriyor. Ayın yedisinden sonraya bırakın bu çıkacağınız yol konularını veya artık ne güzel bir ne varsa yola mı çıkarsınız, işte alışverişe mi çıkarsınız, birine mi gidersiniz veya bir yatırım mı yaparsınız?
Hareketlilik dönemi ayın yedisinden sonraya bırakın. Gerçekten de olağanüstü bir hareketlilik başlayacak hayatınızda sevgili kovalar. Kariyer anlamında çok önemli ve e, önemli ve güzel haberler alacaksınız ve bu zaman dilimini güzel kullanmanızı istiyorum. Şansınız, kısmetiniz, yıldızınız çok parlaktır bu Eylül ayında. Bunu iyice ama yedisinden sonra başlıyor bunlar. Bunu iyice tartmanız lazım. Bunu iyice kullanmanız lazım. Kova burcu yatırım yapmak isteyen kovalardan bahsediyorum. En küçükten başlıyor yatırım yapmaya. Bu kovalardan bahsediyorum. Çok güzel e, verimler elde edeceksiniz. E, gerçekten ciddi anlamda kuşun ağzındaki kısmetiniz hazır olarak gösteriyor sevgili kovalar. Ee, yalnız kovalara gelelim. Yalnız kovalar veya e, partner arayışında olan kovalar. Önemli gelişmeler var burada. Üç yıldız çıkarmış size. Üç yıldız neyin simgesidir? Kariyerin simgesidir, kısmetin simgesidir. Kuşun üzerinde üç yıldız ve e, onun da üzerinde kova burcu e, arkadaşımı oturmuş olarak görüyorum. Diyor ki Ağustos, pardon Eylül ayında üç tane önüne üç tane şans çıkacak. Bu iş olabilir veya üç fırsat çıkacak diyor. Bu fırsatlardan iyi yararlanmanı ve iyi değerlendirmeni istiyorum. Bunu değerlendireceğini biliyorum çünkü Kova burcu gerçekten mantık, zeka konusunda olağanüstüdür. Zeki burçlardır. Kova burcunu sinirli görüyorum. Böyle sinirlendiği kişileri ayağının altına alıp zafer işareti olarak elindeki kupa ile beraber tam ileri hedefe doğru yürüyor olarak gösteriyorum. Kova burcunu rahatsız eden, onu kıskanan e, bu e, insanlar çok var ve onların hepsini ayağının altına alıp yürüyeceğim bir dönemdir Eylül ayı diyor. Evet sevgili kovalar, e, aşk arayışında olan kovalara birkaç diğer kartlardan çıkarmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım ne gösteriyor. Yalnız kovalardan. Su grubu gösteriyor. İlginç bir şekilde yalnız kovalara su grubunun şans kısmeti su grubu gösteriyor. Ama kova burcu diyor bununla ilgili ikilemde kalacak. Yani kararını veremeyecek olarak görüyorum. Kısmetiniz, şansınız açıktır sevgili kovalar. Sadece maddi anlamda sıkıntılarınız var. Maddi sıkıntılarınızı dediğim zaman da dengeye tutturacağınız zaman olarak yirmi ikisinden sonra özellikle Eylül ayının üçüncü hafta pardon üçüncü döneminde yani yirmi otuzu arasında olağanüstü bir fırsatlar dönemidir diyor. Bunu iyice kullanın. Aşk anlamında sıkıntı yaşayan kovalar, kova burcu artık gerçekten çok gergin olarak görüyorum evli kovaların karar vereceği dönemdir diyor. Kesinlikle bir ayrılık yaşayacaklarını gösteriyor ve burada ilginç bir şekilde bu ayrılığın da her iki tarafa daha iyi geleceğini gösteriyor. Artık kova bunu kafasına koymuş olarak görüyorum. Kovanın kalbi başkasında olduğunu görüyorum ve bu başkasına doğru gideceğini görüyorum sevgili kovanın. Kova burcunu tutamaz kimse. Kalbi, gönlü, aklı bir şeyi istediyse ne yapar ne eder kova bunu alır diye e, biliyorum ben. E, ve aynı şeyi burada çıkarıyor sevgili kovalar için. Rahata kavuşacağın zaman e, ve bir de sinirli görüyorum. Kovaların üstünde bayağı ciddi bir sıkıntı var. Ne sıkıntısıdır bu? Göz sıkıntısıdır, nazar ve haset var kovaların üzerinde. Bir şeyler yapın, okuyun, kendinizi bir arındırın, bir bilinçaltınızı temizleyin, bir negatifleri atın. Bu nedir böyle? Gerçekten bayağı bir sıkıntılı gördüm. Sevgili kovalar, evlenmek üzere olan kovalar, ilişkisinde sorun yaşayan kovalar, size barış gözüküyor. Burada e, kova burcunun kararı, kesin karar zamanı var. Evlenecek mi, boşanacak mı, barışacak mı? Kesin karar zamanıdır. Yani artık bu e, peşinden koşma işleri bitti diyor kova için. Kova kesin karar verecek. Ailesinde sıkıntı olan kişilere boşanacağını, Ee, burada sevgili olan, küs olan kişilerin barışacağını, sev, kovanın karşı partnerinin geleceğini, geri döneceğini gösteriyor. Özellikle ateş ve suyu gösteriyor gruplardan. Koç, ak, e, yay, koç, aslan, yengeç, balık, akrep karışımını gösteriyor ve e, bir barış söz konusudur. İkinci kısımda ise sevgili olan bu kovalarda ise evlilik söz konusu. Bir nişan, bir söz, bir barış ve bir evlilik söz konusudur. Kova buna hazırlanıyor arkadaşlar. Evet, birkaç tane de çakra kartı çıkartayım. Bakalım bunlar ne diyor arkadaşlar. Evet, e, diyor ki kova çok sıkıntı yaşamış, çok büyük problemler atlatmış, maddi manevi, hem aşkında hem hayatında diyor. Kova gerçekten bayağı sıkıntı yaşamış olarak görüyorum Ağustos'ta. Ama diyor mantığını ve zekasını kullanarak bu sıkıntıdan kurtulacağını gösteriyor kova burcunu. Özellikle e, iş peşinde, iş arayışında olan kovalar, hiç merak etmeyin, önemli bir dönemdir diyor. Bu sıkıntıyı atacağınız dönemi net olarak ayın yirmisi yirmi ikisi ile ay sonunu gösteriyor. Ayın üçüncü yarısında önemli gelişmeler ve hayatınızdaki değişiklikleri ayın üçüncü yarısına bırakmış olarak gösteriyor sevgili kovalar. Evet arkadaşlar, videomu fazla uzun tutmak istemiyorum. Tekrar görüşürüz yine. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Emeğimize saygı olarak arkadaşlar, sonuçta biz de emek veriyoruz. Hepinizi seviyorum. Dediğim gibi özel bakım isteyenler özel açılım için bana Instagram'dan ulaşabilir. Instagram adresimi videoların alt kısmına kopyalıyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, güzel kalın. Sizi seviyorum.